Lewis Hamilton kırmızılar içinde ilk gününü tamamladı. 7 kez dünya şampiyonu Ferrari ile ilk defa piste çıkarak Tifosi'yi de selamlamış oldu. Bu videoda Hamilton'ın Ferrari'deki ilk günüyle ilgili tüm detayları ve gelişmeleri konuşacağız. Eğer ki videodan keyif alırsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hype puanıyla da destek olursanız çok sevinirim. Yorumlarda sizlerin de görüşlerini bekliyorum. Şimdi Ferrari tarafında daha önce yapmış olduğum videoda 2025 aracını anlattığım videoda Hamilton'ın 21 ve 22 Ocak arasında takımla ilk gününü geçireceğini ve piste çıkacağını zaten söylemiştim. Ve öyle de oldu. Gelen bilgiler doğru çıktı. Hamilton öngörülen şekilde piste çıkış yaptı. Sadece tek fark şöyle oldu diyebiliriz. 2022 aracıyla F1-75 aracıyla piste çıkacağı düşünülüyordu. Ama 2023 aracı kullanılmış oldu ki daha mantıklı bence. Çünkü 2023 aracı 2024 aracına daha benzer bir yapıda. 2022 Ferrari'nin bırakmış olduğu bir konsepte sahip olan bir araç. Ancak 2023 aracı tam anlamıyla benzer olmasa da aşağı yukarı hissiyatlarının benzeyebileceği araçlar diyebiliriz 2023 ve 24 aracı hakkında. Fakat 2022 bambaşka bir konumdaydı. O nedenle mantıklı bir seçim. Neden 2023 aracı kullanılıyor derseniz onu da şöyle söyleyeyim. Belirlenen kurallar doğrultusunda F1 takımları 2 yıl önceki aracı istediği kadar kullanabilir. Ancak 1 yaşındaki bir aracı, yani 2024 aracını sadece reklam sürüşü kapsamında belirli bir kilometre boyunca kullanabilirler ki bu da Hamilton'ın işine yaramaz. Çünkü Hamilton 2013'ten bu yana Mercedes'te yarışıyor. 2014'te yeni direksiyon yapısına geçiş yapılmıştı. Mercedes'te, Ferrari'de yepyeni bir ortama alışması gerekecek. Takımın işleyişini öğrenmesi gerekecek. Prosedürler var. Aynı zamanda direksiyon yapısı bambaşka bir konu zaten. Bunu söylemiştim önceki videoda. Ve söylediğim üzere Ferrari bir değişiklik yapacak direksiyon konusunda. Hamilton'ın rahat edebilmesi adına değişiklik için hazırlıklar çoktan başlamış. Daha öncesinde benzer olayları görmüştük. Aston Martin Vettel'in gelişi için özel bir direksiyon tasarlamıştı. 2021'de Ferrari yine Carlos Sainz'in rahat edebilmesi için McLaren'de kullanmış olduğu debriyaj sistemine benzer bir sistemi adapte etmişti. Sainz'in aracına özel olarak sadece. Zaten Leclerc alışkın olduğu için bir sıkıntı yoktu. Benzer bir durum Hamilton için de gerçekleşecek. Zaten çıkmış olduğu test programında Fiorano'da 30'a yakın bir tur atmış Hamilton. Aşağı yukarı zaten hava oldukça soğuktu ve sisli bir durumdaydı. Yağmurun da etkisi olduğunu sonrasında ilerleyen saatlerde gördük. O nedenle sadece 30 tur civarında bir tur atabilmiş ve birkaç start antrenmanı yaptı. Aracı alışması gerekecek. Aerodinamik olarak bambaşka bir araca geçiş yapıyor. Şasi olarak aracın davranışları yeni süspansiyon sistemine adapte olması gerekecek. Aynı zamanda güç ünitesi konusunda 2014'ten bu yana kullanmış olduğu güç ünitesinin bambaşka bir yönünde bir araca geçiş yapıyor. Ferrari, Mercedes, Renault, Honda hepsinin güç ünitesinde farklı bir hissiyat var. Buna alışması gerekecek. Daha öncesinde 2019 döneminde Mercedes'in gücü çok daha torkla beraber yumuşak şekilde verdiği söyleniyordu. Ve bu şekilde sürücüler sürülebilirlik konusunda ve çekiş konusunda daha agresif olabiliyordu. Hamilton'ın şimdi yeni bir güç ünitesine de alışması gerekiyor. Bu test işte bu yüzden önemli. Sadece bu test ile olmaz. Zaten İspanya'da, Barcelona'da yine teste çıkabileceği yönünde söylentiler söz konusu. Ki bu şekilde daha mantıklı olur. Güneşli bir günde yaklaşık bir 150-200 tur atsa Hamilton mantıklı olabilir bence. Bu açıdan maliyet biraz yükselecektir ama en azından Hamilton'ı hazırlama için iyi bir durum olabilir. Çünkü dediğimiz gibi yepyeni bir ortam, yepyeni bir prosedür. Direksiyon konusunda diferansiyel ayarları, sonrasında motor modunun ayarları, ERS haritası, fren hissiyatı, bunların hepsini sıfırdan öğreniyor ki zaten Hamilton bu konuyla ilgili şöyle bir açıklamada bulundu. İlk günümde araca bindiğim gibi yüzümde kocaman bir gülümseme vardı. Bana Formula 1'deki ilk test günlerimi hatırlattı demişti. 40 yaşında olmasına rağmen yepyeni bir soluk, yepyeni bir heyecan. F1 için de oldukça güzel bir durum. Uzun zamandır böyle Formula 1'de taraftarları, fanları heyecanlandıracak bir olay olmuyordu geçişler konusunda. En son 2021 sezonu zaten muazzam geçmişti, onu biliyoruz. 2020 döneminde Vettel'in ayrılışı, Ricciardo'nun McLaren'e geçişi, Carlos Sainz'in Ferrari'ye geçmesi gibi birçok olay yaşandı. Alonso gelmişti 2021 yılında. 2024 yılına kadar biraz daha stabil ilerledi bu durumlar. Vettel'in emekli olması, Alonso'nun Aston Martin'e geçmesi ortalığı hareketlendirmişti. Onun dışında pek bir şey yoktu. Şimdi Hamilton'ın Ferrari'ye geçmesi Formula 1'in üzerindeki o hantallığı biraz almış oldu. Çünkü medya çalkalanıyor resmen. Hamilton'ın Ferrari'deki ilk günüyle ilgili yapılan paylaşım F1'deki en çok beğeni alan paylaşım oldu. Bu açıdan oldukça heyecanlı bir durum söz konusu. Tifosi için de uzun zaman sonra, yaklaşık bir 5 sene sonra şampiyon bir pilotu kadrosunda görmek gibi bir heyecan da var. 7 kez dünya şampiyonuna sahip olacaklar. 2006'dan sonra Michael Schumacher'in sonrasında Hamilton'ı görecekler. 7 kez dünya şampiyonu olarak. Vettel en son şampiyon pilottu. Sonrasında Carlos Sainz geldi ve Leclerc'le beraber ikisi devam etti. Uzun zamandır şampiyon pilota sahip değildi Ferrari. Şimdi bu da tamamlanmış oldu. Vettel demişken aynı zamanda Lewis Hamilton Sebastian Vettel'i arayarak, daha öncesinde bunu Twitter'da paylaşmıştım bir iki ay öncesinde, Riccardo Adami ve Ferrari konusunda bilgiler almış kendisinden. Riccardo Adami Hamilton'ın yeni yarış mühendisi olacak. Bono gelemedi Ferrari'ye. Daha çok gelmek istemedi de diyebiliriz. Bu da söz konusu. Çünkü Ferrari'ye gelse İtalya'da yaşama durumu olacaktı Bono için. Bunu tercih etmedi ve o ikonik Hammer Time sloganı artık Ferrari'de olmayacaktır. Riccardo Adami ile işbirliği başlayacak Hamilton arasında. Tabii birçok simülasyon konusunda simülatörde programı da var Hamilton'ın. Onlar daha erken başladı zaten. Alışabilmesi için bunlar gerekli durumlar. Sonrasında Hamilton'ın araç konusunda bazı istekleri olacak. Bunları ayarlamaya çalışacaklar. 2025 aracında bunu çok gerçekleştiremeyebilirler. Gerçi anlaşma çok önce açıklandı. Bir sene öncesinde açıklandı neredeyse. Hamilton'ın isteklerini tahmin ederek bir şeyler yapmaya çalışmış olabilirler ama gerçek etkisini 2026 yılında yeni araçta görebiliriz. Ferrari kısmında simülatör olayında şöyle bir durumda söz konusu. 2022 yılında Mattia Binotto döneminde Ferrari simülasyon konusunda kendini yeniledi ki bunu göstererek gelişimde iyi olacağız da demişti Binotto, ancak öyle bir durum olmadı. Bunun şöyle bir avantajı olabilir. Bu yeni simülatör konusunda Mercedes'e göre daha iyi bir durumdaymış Ferrari. Bu da gelen diğer bilgiler arasında. Hamilton için hem heyecan verici hem de yoğun bir dönem kendisini bekliyor. Şimdi Charles Leclerc de piste çıkış yaptı SF23 aracıyla ki oldukça mantıklı. Leclerc'in de piste çıkış yapması. Leclerc Hamilton'a göre tek tur konusunda sıralama performansında daha iyi olabilir. Bunu zaten bekliyorum açıkçası, çok şaşırmam. Ancak yarış performansı apayrı bir konu. Hamilton'ın sahip olduğu tecrübe ve yetenekle beraber yağmurlu yarışları, değişken koşulları da hesaba katarsak yarış performansı biraz daha farklı olabilir. Hamilton'ın öne çıkacağı alanlar olacaktır mutlaka. Fakat tek tur konusunda, sıralama hızı konusunda Leclerc daha kuvvetli olan taraf olur diye düşünüyorum açıkçası. Şu şartlar altındaki zaten Hamilton'ın da araca alışması gerekecek, adapte olması gerekecek. Bunların hepsi Leclerc'e zaten avantaj verirken bir de tek tur konusunda Leclerc'in kariyerinin başından bu yana iyi olduğunu düşünürsek sıralama konusunda üstün olan taraf olacaktır diye düşünüyorum açıkçası. Hamilton'ın test günüyle ilgili son olarak birkaç açıklaması var. Babası da oradaydı, annesi de oradaydı. Onun için çok duygusal bir gün. 40 yaşında olmasına rağmen Ferrari'yi her pilot hayal eder. Özellikle şampiyon pilotların yolu illaki Ferrari ile kesişiyor bir şekilde. Daha öncesinde Hamilton bu Mercedes'in turbo hibrit çağında çok üstün olduğu dönemlerde, Monza'da 36 saniye farkla galibiyet aldığı dönemlerde Mercedes gücü Ferrari'ye göre çok daha üstün şeklinde açıklamalar yapmıştı Tifosi'nin önünde. Tabi bunlar olabilen durumlar, sporun renkli tarafı. Şimdi ise kendisi o Tifosi'yi mutlu etmeye çalışacak. Bu test konusunda görüntülerde dikkat çeken isimler Ferrari Başkanı John Elkann, Ferrari Başkan Yardımcısı Piero Ferrari yakın şekilde takip etti. Tabii ki bir de Fred Vasseur takım patronu vardı. Fred Vasseur'ün büyük bir sınavı olacak. 2025 yılında Hamilton gibi bir isim var. Takımın prensi olarak adlandırılan Charles Leclerc var. İkisini yönetmesi gerekecek. Aynı zamanda şampiyonluk konusunda daha çok zorlaması gerekiyor. Geldiğinden bu yana kötü iş yaptığını düşünmüyorum. Takımı daha sakin ve gerçekçi bir şekilde yönetiyor. Bu açıdan başarılı buluyorum. Ama en büyük sınavı 2025 ve 2026 olacak. Yeni kurallar 2026, 2025'te takım yönetimi konusunda, pilotları yönetme konusunda olacak diye düşünüyorum açıkçası. Bu şekilde Hamilton'ın Ferrari'deki ilk günüyle ilgili detayları geride bırakmış bulunuyoruz. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Yorumlara görüşlerinizi bekliyorum. Abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hype puanıyla da destek olursanız çok iyi olur. Twitter ve Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.